Evet, bu örneğimizde switch case yapısına geçeceğiz. Programcılıkta yaygın olarak kullanılan koşul ifadelerinden biri de switch case deyimleridir. Sadece bir değişkenin durumuna bağlı olarak o değişkenin aldığı değere göre tek tek if else blokları yazmak yerine switch case deyimi kullanılması tercih edilmektedir. Switch case deyimi ile yapabildiklerimi aynı şekilde if else kullanarak da yapabiliriz. Fakat uzun kod satırları yerine düzenli switch case blokları kod okunabilirliği için de önemlidir. Şimdi kullanıcıdan integer bir gün sayısı girmesini isteyeceğiz. Ve bu girdiği gün sayısının hangi gün olduğunu kullanıcıya söyleyeceğiz. Değişkenimizi oluşturduk. Console nokta write lütfen 1 7 arasında bir tam sayı giriniz. Değişkenimizi kullanıcıdan aldık. Şimdi switch yapısını nasıl kullanıyoruz? Koşulumuzu switch yazıp buraya koşulumuzu giriyoruz. Gün sayısı. Parantezlerimizi açıyoruz. Case 1 diyerek console.write line pazartesi. Eğer biri seçerse ekrana pazartesi yazacak. Ve bu işlemden sonra da durmasını istiyoruz. O yüzden break komutunu koyuyoruz. Şimdi aynı işlemi diğer günler için de yapacağız. O yüzden 7 defa kopyalayıp yapıştıracağım.
Şurası case 2'miz salı olacak. Case 3 çarşamba. Case 4'ümüz perşembe. Case 5'imiz cuma. 6 cumartesi ve bir de pazara ekleyeceğiz. Pazar. En sonunda bu değerlerden hiçbirini karşılamıyorsa eğer else gibi düşünebiliriz bunu. Default console.write hatalı giriş yaptınız. Evet. En sonunda console.read koyup kaydediyoruz ve uygulamamızı çalıştıralım. Şimdi 1 ile 7 arasında bir sayı girdiğim zaman bana gün sayısı, günün ismini verecek. Pazar. Eğer ben bunlar dışında bir sayı girersem hatalı giriş yaptınız. Else yani default kısmına düşecek.